Bu demokrasi amaç mı olacak, araç mı olacak? İşte burası tartışmaya açılmalıdır.
هذه النقطة يجب أن نفتحه للنقاش.
Bize göre demokrasi hiçbir zaman amaç olamaz. Demokrasi ancak ilmi noktada ele aldığımız zaman bir araç olduğunu göreceğiz.
Vamos de la mano a comer a un cutrequín. Y si Lenin levantara la cabeza, ¿qué habéis hecho? La luz muy bien confieso. El imperialismo americano ha entrado en Rusia, en Polonia y en Berlín. Más de un siglo de lucha comunista y de resistencia que acaba aquí. Si en Moscú reina el capitalista, el pueblo cubano debe resistir. Y ahora que tenemos democracia.
Akıllı olun akıllı. Akıllı olun akıllı.
Y ahora que tenemos democracia, hambre y miseria, ¿de qué nos sirve así? No llevaré ninguna bandera, ni patria ni frontera, ni leyes para vivir. Esta es la tierra que trabajó mi pueblo. Aquí
Gazetecilerin, sanatçıların, sokakların özgürlüğü için.
Kentlerin yağmalanmasına karşı.
Özgür bilim, nitelikli üniversite için.
Demokratik üniversite için.
Parasız eğitim için.
Tutuklu üniversitelilerin özgürlüğü için.
Bolonya'yı üniversitemizden söküp atmak için.
A K P adaletinden hesap sormak için.
Üniversitenin gücünü A K P'ye gününü göstermek için.
Üniversite kortejinde yerin hazır.
Kolektifler bir Mayıs'ta!